Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Size hileli oyun nasıl indirilir, hileli oyun nasıl yükleyebilirsiniz? Hileli oyun mesela telefonumuza yüklemiyor ya da başka uygulamaktan yüklemek istiyoruz, yüklenmiyor. Nasıl kolay bir yönde indirebiliriz onu gösteriyorum. Hemen şöyle gördüğünüz gibi bizde oyun çeşidi çok tabi. Her oyun oynadığımız için, bir de YouTube kanalımıza attığımız için oyun içerikleri bize çok bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Şöyle çıkıyorsunuz, Google'ye giriyorsunuz. Google'da şöyle yeni bir sayfa açıyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz. Şurada oyun indir A P K basıyorsunuz. Oyun indir A P K yazıyorsunuz. Oyun indir A P K basıyorsunuz. En üstte Android Club yazıyor. Android Club'e giriyorsunuz. Şöyle buradan basıyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Ne yazalım? Ee, şöyle biz çok indirdiğimiz için Traffic Racer. Traffic Racer'a basıyorsun. Traffic Racer mesela indirmek istiyorsunuz. Basıyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz. Şöyle araştıralım. Çıkıyor zaten. Böyle gelelim. Traffic Racer Pro yok. Traffic Racer Pro. Traffic Racer Pro. Trafik aynı Traffic Racer Pro. Traffic aynı şunu indirmek istiyorum. Şöyle giriyorsunuz. Aynen bizim istediğimiz oyun şu. Şöyle Traffic Racer indire basıyorsunuz. Şuna bir sekiz saniye falan bekliyorsunuz. A P K indire basıyorsunuz. Dosyayı indire basıyorsunuz. İndiriliyor. Şurada numara falan çıkıyor. Numarayı tam sakın ve sakın girmeyin. Yanlış bir şey yapabilirsiniz. Şöyle zaten bu çıkıyor değil mi? Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan sonra şura mesela bak şunu görüyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz şöyle. Tamam, sıkıntı değil. İndirin yani, korkmayın o taraftan. Bak indiriliyor. Yukarı ayrıntılara basıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi indiriliyor. iki dakika içerisinde, iki dakika içerisinde indiriliyor. bir dakika kaldı falan diyor. Bekleyin zaten. Hızlı bir şekilde indiriliyor. Şöyle indirilsin. Ona göre tam şöyle bekleyelim biraz. Az önce bir dakika kaldı. Şimdi otuz dakika, yarım saat, yirmi iki dakika, on dokuz dakika. Bu saçma diyor zaten de. Şöyle bekleyelim. Kaldı şuracıkta altmış altı megabayt. Bekleyelim biraz.
Hmm, kırk dakika, kırk megabayt falan kaldı. kırk iki saniyede falan düşüyormuş. Hızlı bir şekilde indirse de. Haydi bakayım, haydi biraz daha hızlı. İşler gibi de durdun sen beni. Hızlı bir şekilde indir. Kaldı otuz megabayt. Yok, yirmi, yirmi kaldı ya. İnternet ağırlaştı. Of. Bekleyelim. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle ne oldu? Tamam, indirildi. Şöyle bekleyin. Tamam, indirildi demiş. Bak şurada indirildi. Şöyle bakıyorsunuz ama mesela şöyle çıktınız mı göremiyorsunuz. Yok. Buradan bakıyorsunuz, yok. yüzde yüz olmayacak zaten. Şöyle bura tekrardan basıyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz. Buraya yükleye basıyorsunuz. Yükleye bastıktan sonra şöyle bekleyin. Ee, ne diyor? Bu uygulama zararlı olabilir. Neden dolayı? Neden dolayı? Hileli indirdiğimiz için sıkıntı olabilir. Anladım diyorsunuz. Yüklenmedi. Allah Allah. Hı, şimdi yükleniyor. Yine de yükleye basıyorsunuz. Uygulama zararlı olabilir. Yine de yükleye basıyorsunuz. Çünkü o telefona mesela virüs katabilir diyor. Ama hiçbir şey olmuyor. Çünkü hileli olduğu için sıkıntı söylüyor. Şurada zaten uygulama giriyorsunuz. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Şöyle başla. Tamam, şöyle devam et. Şimdi paranızı gördünüz. Parayı bak, para sınırsız. Şurada mesela parayı gördünüz. Mesela para sınırsız. Şunu, şunu almak istiyorum. Satın al. Evet. Şöyle. Gördüğünüz gibi aldık mesela işte. Şöyle mesela en iyi araba ne? Şunu da almak istiyorum diyelim. Arkadaşlar bu sizin artık mesela ne renge boyamak istiyorsunuz? Mor güzel. Şuna parasını verin. Ya şöyle işte mesela arkadaşlar. Şöyle mesela şöyle alıyorsunuz. Desen falan katmak isterseniz. Şöyle işte araba sizin. Bu ne oldu? Audi oldu. Bak ben aldım. Şöyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.